MHP'ye büyük şok. Esnaf kendini demir parmaklıklara zincirledi. Manisa'da esnaf Haluk Oktay, tüpçü dükkanın kapatıldığı gerekçesiyle MHP'li Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ü protesto amacıyla, kendini demir parmaklıklara zincirledi. MHP'li Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin olağan Haziran ayı meclis toplantısı öncesinde, işyerinin haksız yere kapatıldığını ifade eden esnaf ilginç bir eyleme imza attı. İşlettiği tüpçü dükkanının Manisa Büyükşehir Belediyesi tarafından haksız yere kapatıldığını iddia eden 60 yaşındaki Haluk Oktay, Büyükşehir Meclis toplantısının yapılacağı kültür sitesinin karşısındaki Türk Telekom İl Müdürlüğü'nün önüne gelerek kendisini demir korkuluklara zincirledi. MHP'li Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin olağan Haziran ayı meclis toplantısı öncesinde, işyerinin haksız yere kapatıldığını ifade eden esnaf ilginç bir eyleme imza attı. İşlettiği tüpçü dükkanının Manisa Büyükşehir Belediyesi tarafından haksız yere kapatıldığını iddia eden 60 yaşındaki Haluk Oktay, Büyükşehir Meclis toplantısının yapılacağı kültür sitesinin karşısındaki Türk Telekom İl Müdürlüğü'nün önüne gelerek kendisini demir korkuluklara zincirledi. Tek kişilik eylemde Haluk Oktay, Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı zabıta ekipleri ve polis tarafından ikna edilmeye çalışıldı. Kendisini zincirle kilitleyen ve MHP'li Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e tepkisini dile getiren Oktay şu ifadelere yer verdi. Yerel seçimlerde Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e oy vermiş biriyim. Ancak iş yerimi kapatıyorlar. 40 yıllık hizmetin bedeli bu mu? Benim kimsenin yatında katında gözüm yok. Ancak benim 9 metrelik dükkanımda gözü olanın gözü çıksın. Adamın 1500-2000 evi varmış. Bana ne kardeşim? Benim iş yerimi kapattılar. Bu adamı kim başımıza getirdiyse bir an önce alsınlar. Bu nasıl rezillik? Yaşam ve ölüm arasındayım. Ötenazi hakkım olsa ötenazi hakkımı isteyeceğim. Cengiz Ergün'ü Allah'a havale ediyorum. Yaklaşık yarım saat boyunca eylemini sürdüren Haluk Oktay, daha sonra Manisa Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanı Evren Yıldız tarafından ikna edilerek zincirleri kesildi. Oktay daha sonra Yıldız ile yarım saat görüştükten sonra eylem yaptığı yerden ayrıldı. Eylemini ardından kısa bir açıklamada bulunan Haluk Oktay, işyerinin kapanmasını ardından geçimini seyyar satıcılık yaparak sağladığını belirterek şöyle konuştu. Yaklaşık 10 yıl önce vergi levhası olan, odaya kayıtlı olduğum tüp satışı yaptığım işyerini ruhsatsız olduğu gerekçesiyle kapattılar. Yıllardır mücadelemi sürdürüyorum. Birçok yere şikayette bulundum ve kimse beni dikkate almadı. Büyükşehir'den sorunumu çözeceklerinin sözünü verdiler. Ama sözünü tutan olmadı. Şimdi geçimimi seyyar satıcılık yaparak sağlamaya çalışıyorum. Son çare olarak böyle bir eylem yaparak sesimi duyurmak istedim.